Katliamda çocuğunu kaybeden, yakınını kaybeden arkadaşlarımız yargılanıyor. Yani Suruç'un aydınlatılması demek, Suruç katliamının aydınlatılması demek aslında on Ekim Ankara Garı'nın da aydınlatılması demek. Madımak'ın da aydınlatılması demek. Çünkü bu katliamlar hepsi sadece bir zihniyetin ürünü. Yani adalet arayışımız on yıldır olduğu gibi Suruç katliamı aydınlatılıncaya kadar da sürecek. Suruç'un aydınlatılması için Ankara Garı'nın, on Ekim Ankara Garı katliamı gibi katliamların yaşanmaması için aslında şu anda Sayın Abdullah Öcalan'ın yirmi yedi Şubat'ta yaptığı çağrıya buradan sarılmak gerekiyor. Buradan bu şekilde sahiplenmek gerekiyor yani bu çağrıyı. Çağrı çok kıymetlidir. Ee, Sayın Abdullah Öcalan'ın yaptığı e, çağrıya e, toplumun duyarlılık göstermesi gerekir. E, çeşitli sabotajlara, e, manipülasyonlara izin vermeden e, barışı yani en toplumsal şekilde yaşatmak için aslında en çok da emek örgütlerine, sendikalara, sivil toplum kuruluşlarına görev düşüyor. Bu toplumda tüm kimliklerin, tüm inançların eşit yurttaşlık temelinde ortak bir yaşamı özgür bir şekilde yaşaması demek yani benim için. Yani aslında kolay olan barış, kolay olan barış, zor olan savaş. Bence bütün toplumun Sayın Öcalan'ın yaptığı bu çağrıya duyarlılık göstererek, sahip çıkarak, mücadeleyi büyüterek sahiplenmesi gerekiyor. Bununla birlikte barış olursa ancak Suruç katliamı, on Ekim Ankara Gar katliamı, Madımak katliamı aydınlanabilir yani. Sayın Öcalan'ın yaptığı çağrıyla aslında sürecin çatışma zemininden siyasi ve hukuki zemine geçirilmesi adalet arayışımıza büyük katkıda bulunacak, bulunacaktır.
Veysel çok iyi çocuk biriydi, çok iyiydi. Veysel böyle hani çocukları seviydi, böyle ona bağlı seviydi. Ee, bize çok bağlıydı. Mesela şey bahçeye gidiyordu. Orada dolapta süt götürüyordu. O kedilere bırakıyordu tabaklara. Çok iyiydi Veysel. Büyüyünce böyle yardımseverdi. Misafirperverdi. Yani bir misafir geldi çok böyle hizmet ediyordu, seviydi. E, paylaşmayı biliyordu.
Böyleydi, duygusaldı Veysel, çok duygusaldı. Ailesine çok bağlıydı, bana çok bağlıydı. On yıl sonra ikizlerim oldu. Ben zaten evde değildim, köye gitmiştim. Babası evdeydi. Bir sabah saat altında büyük ablası evdeydi. Böyle talaşta baktım Veysel bu tarafa bu tarafa gidiyor, geliyor böyle acele acele. Akşam dedi tıraş oldu, banyo yapmıştı. Ondan sonra kızlar o diğer taraftaydı. Yanımıza geldi, oturdu. Bizimle beraber çay içti. Böyle konuştuk, güldü, böyle keyifli, böyle neşeliydi. Ben Suruç'a gittim. Suruç'un ismini biz bilmiyorduk. Nereye gidiyor? Ben köydeydim, orada haber geldi. Bütün gençlerimiz böyle dama, böyle şeylere telaş telaş. Nedir, ne var? Bir şey yok dedi. Beni aldı eve getirdi. Evin komşular böyle toplamıştı. Bacılar böyle burada. Yeni iki tane ablası yeni evliydi. He. Ne olmuş diye Veysel Suruç'a gitmiş. Dedim Suruç nerededir, ne olmuş diye yaralıdır. Onlar da bilmiyordu. Sabaha kadar dedik yaralıdır. Orada hepsi gittiler. Suruç'a gittiler. Ee, benim abim dedi, ben, sen de, ben de geleyim sen de dedi, yok. Biz gidiyoruz. Ben araba getireyim beraber gidelim. Onları bekledim, gelmedi. Beni kandırdılar. Gittiler. Sabah haberi geldik, yoktur. O da zaten dünyamız yıktı. Beraber bittik, beraber de öldük. Onunla öldük yani. O yok oldu, biz de yok olduk. Sanki aynı gündür, aynı dakikadır. Hiç bir dakika acımız geçmemiş. O acı hep buradadır, burada da çıkmıyor, ölüne kadar çıkmıyor. Ölüne kadar da ailesi, biz bu davanın peşindeyiz. Adalet istiyoruz biz. on senedir biz adalet istiyor. Başbakan'da devlete biz adalet istiyoruz.
Gerek bizim, gerek Çağdaşların, gerek Cemillerin, gerek Ceboların, gerek Kekelerin, yani var olan insanların düşüydü barış. Ee, bu kirli savaşa son vermekti. Şimdi eğer kirli savaşa son vermenin bir adımı atılıyorsa tabii ki destekleriz. Daha önce çeşitli barış şeyleri denendi ama olmadı. Ama şu anda biraz daha bu sürecin ısrarlı sürdürülmesi düşündürücü tabii, yani bu barışa köprü olmak. Özellikle Sırrı'yı da anmak lazım. Sırrı Süreyya Önder de yani Bir barış e, seveniydi. Hatta Suruç aileleri olarak bizimle beraber çeşitli şeylere de göz alıyorsun. Her an ölebilirsin. E, arkanda neler bıraktığını e, hayal edemiyorsun bile. Ama bir an önce bir barış şeyi sürdürüyorsun. Onun için e, tabii ki herkes için de aynı. Yani işte oraya gidenlerin çoğunun da e, yani bir mal, mülk, para derdi yoktu yani. Halklar içerisinde bir barış köprüsü oluşturmak, e, insanca bir yaşam, e, komünal bir yaşam şeklinde insanlar e, kendini feda etti. Barış olacaksa bugün Suruç'un, Ankara'nın, Diyarbakır'ın, e, Roboski'nin, hatta mesela e, otuz üç aydın bu ülkede yandı yani işte Sivas'ta otuz üç insan göz göre göre yandı yani. Bu insanların e, davası mesela zaman aşımına uğradı. İnsanlık suçunda zaman aşımı olmaz denen bir şey var. Peki bu hukuk, adalet e, kime göre işliyor? Yani işte e, bizim Suruç ailelerinin davasında da e, yani kaç kilometrelerce işte insanlar İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den, her yerden yola çıkıp mahkemelere gidiyoruz. Çeşitli zorluklarla karşılaşmamıza rağmen yine ısrarlı taleplerimiz sürüyor. Yani o hmm, katillerin olabileceği sanık sandalyeleri boş. Hatta sanık sandalyeleri boş olmasına rağmen bizim ailelerimize yönelik e, devletin şiddeti var, tutuklamaları var, gözaltı saldırıları var. Hatta işte ilerleyen yaşına rağmen bir oğlunun cenazesinde ağıt okuduğu için şu anda Besra Erol e, annemiz şu anda tutuklu. Sağlık sorunları da e, bayağı ileri olmasına rağmen. Yani hak, adalet e, şeyse e, bunun mutlaka çözülmesi lazım. Tabii eğer barışsa bu barışta, bu katliamda yer alan, katliama ön veren, katliam içinde yer alan insanların hesap vermesi gerekir. Katliamların hesabı sorulmalı. Bu katliamcılar hesap vermelidir. Barış ancak bu şekilde olur.